Merhaba hanımlar, Bayanların Dikkatine YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere bu güzel modelimin yapını anlatacağım inşallah. Örgüme başlamadan önce kanalıma abone değilseniz abone olarak ve beğeni yaparak destek verirseniz çok mutlu olurum. Abone olduktan sonra bildirim zilini açarak bundan sonraki paylaşımlarımdan anında haberdar olabilirsiniz. Evet hanımlar, modelim bakın bu şekilde. Şöyle 6 tane ilmekten oluşmakta. Şöyle 6 ilmek, 6 ilmek. Başlangıçta 3 tane ilmeğimizi düz ördüğümüzde şöyle model kurulumu rahatlıkla denk gelecektir. Lastik kısmına ben şöyle haroşa yaptım. Dilerseniz farklı lastik modelleri de yapabilirsiniz. Ben şöyle bunun için ilmeklerimi atarak iki sıra şöyle haroşa yaptım. Renkli ipimi de bağlayarak model kurulumuna hemen başlayacağım inşallah. Ben şu an 3 tane model göstereceğim şöyle. Bunun için 20 tane ilmeğimi attım. 6, 12, 18 birer tane de kenar ilmekleri şöyle toplamda 20 ilmek atarak modelime hemen başlıyorum. Örgümü şöyle kenara alayım. Bunun için renkli ipimi hemen alıyorum. Burası örgümün düz tarafı. Şöyle ipimi arka tarafa alarak ilk sıra olduğu için kenarını da öreceğim inşallah. Şöyle hemen düz örgüyle hepsini şöyle sıramın örüyorum. Bütün ilmeklerimi düz örüyorum. Şöyle. Bakın burası örgümün düz tarafı ve bütün ilmeklerimi düz yapıyorum. İlmek sayım çok az olduğu için hepsini şöyle örerek göstermek istiyorum. Bakın ilk sırasını düz örgü yaparak tamamladım. Örgümün ters tarafındayım. Kenar ilmeğini örmeden alıyorum. Burada da ters örgü yapıyorum. Örgümün ters tarafındayım. Ters örgü yaparak bütün ilmeklerimi şöyle örüyorum. Düz tarafında düz, ters tarafında ters örgü yaparak ilk sıramı bu şekilde tamamlıyorum şöyle. Kenar ilmeğini de örüyorum. Ve burası örgümün ters tarafı. Hemen şöyle düz tarafına başladığımda bakın renkli ipimi çıkartıyorum.
Ve beyaz ipimi alarak hemen şöyle modele başlıyorum. İpimi yine arka tarafa alıyorum. Kenardan 3 tane ilmeğimi düz örüyorum. Şöyle 1, 2 ve 3. Bakın kenar ilmeği ile birlikte 3 tane ilmeğimi düz ördüm. Sıradaki kırmızı ipimden, ilmeğimden 2 tanesini şöyle örmeden şişime alıyorum. Bakın 3 tane düz ördüm. 2 tane ilmeğimi örmeden şişime geçirdim. Burada 4 tane ilmeğimi düz örüyorum. Şöyle 1, 2, 3 ve 4. Bakın şöyle 4 tane de ilmeğimi düz ördüm. Tekrar 2 tane ilmeğimi örmeden şişime geçiriyorum. 4 tane ilmeğimi düz örüyorum. 3 ve 4 oldu. Tekrar bakın 1, 2 tane ilmeği örmeden şişime alıyorum. 3 tane ilmeği düz örüyorum. Ve bakın model için böyle bir zemin ayarladım. Örgümün ters tarafındayım. Kenar ilmeğini örmeden alıyorum. 2 tane ilmeğimi ters örgü yapıyorum. Şöyle ipim yönü benden tarafa, yani ters örgüden tarafa. Yine 2 tane ilmeğimi şöyle örmeden geçiriyorum şişime, sağ şişime. Tekrar 4 tane ilmeğimi ters örgü yapıyorum. 2 tane ilmeğimi örmeden alıyorum. 4 tane ilmeğimi ters örgü yapıyorum. 2 tane ilmeği örmeden alıyorum. Kenardaki 3 tane ilmeğimi de şöyle ters örgü yapıyorum. Ve örgümün hemen düz tarafındayım. Burada tekrardan renkli ipimi şöyle alarak ipimin ikisini de aynı şekilde hemen yürütmek istiyorum. İpimi şöyle hemen arka tarafa alıyorum. Ve burada modeli hemen devam ediyorum. Kenar ilmeğini şöyle bir ve yanından bir ilmek daha örerek iki tane ilmeğimi düz ördüm. Bakın sıradaki ilmeğim beyaz, iki tane de örmediğim kırmızı ilmeğim var. Birinci kırmızı ilmeği ve beyazı yer değiştiriyorum. Şöyle kırmızıyı şöyle öne alarak beyazı geriye alıyorum. Şöyle ikisini de şöyle düz örüyorum. Tekrar sıradaki ilmeğim kırmızı ve beyaz. Bunları yine yer değiştiriyorum.
Değiştirdikten sonra ikisini de düz örgü yapıyorum. Ve bakın modelim bu şekilde. Tekrar iki tane ilmeği düz örüyorum. İki düz ördükten sonra bakın yine ortada iki tane örmediğim kırmızı ilmeklerim var. Bunun önce iki tanesini şöyle beyazla yer değiştiriyorum. Diğer iki taneyi de tekrar yer değiştiriyorum ve düz örgü yapıyorum şöyle. Düz örüyorum değiştirdikten sonra. Ve bakın modelim bu şekilde oluyor. Tekrar iki tane ilmeğimi düz örüyorum ve model için bakın şöyle ilmeklerim var. Ve şöyle hemen iki tane ilmeğimi yer değiştiriyorum. Ve düz örgü yapıyorum şöyle değiştirdiğim ilmeklerimi. Diğer iki tane ilmeğimi de tekrar yer değiştiriyorum. Kırmızıyı geriye alıyorum. Beyazı ileriye alıyorum ve düz örüyorum şöyle. Kenardaki iki tane ilmeğimi de düz örerek sıramı tamamlıyorum. Bakın modelim bu şekilde. Hemen örgümün şöyle ters tarafındayım. Kenar ilmeğini örmeden alıyorum. Ve bütün ilmeklerimi ters örgü yapıyorum burada. Bakın şöyle yönüne göre tersi ters, düzü düz yapıyoruz. Örgümüzün ters tarafında olduğum için ters örgü yapıyorum. Kenar ilmeğini de örerek bakın örgümün ters tarafını bu şekilde tamamladım. Ve hemen düz tarafındayım. Bakın modelim de bu şekilde oluyor. Şimdi kırmızı ipimi bırakıyorum ve beyaz ipimi alıyorum şöyle hemen. Kenar ilmeğini düz örüyorum. 3 tane ilmeğimi bakın düz ördüm. Şöyle ve tekrar sıradan 2 tane ilmeğimi örmeden şişime alıyorum. Burada 4 tane ilmeğimi düz örüyorum. Şöyle 3 ve 4. Tekrar 2 tane ilmeği örmeden sağ şişime alıyorum. Ve hemen 4 tane ilmeğimi şöyle düz örüyorum. 2 tane ilmeğimi örmeden sağ şişime alıyorum. 3 tane ilmeğimi şöyle düz örüyorum.
Bakın iki tane örmeden aldığım ilmeklerim yine modelin tam ortasına denk gelen ilmeklerim. Bakın bu şekilde. Hemen örgümün ters tarafındayım. Kenar ilmeğini örmeden alıyorum. İki tane ilmeği ters örüyorum. İki tane kırmızı olan ilmeğimi tekrar örmeden şişime geçiriyorum. 4 tane ilmeği ters örüyorum. Ve iki tane kırmızı olan ilmeğimi örmeden şişime alıyorum. 4 tane beyaz olan ilmeğimi şöyle ters örgü yapıyorum. Örgümün ters tarafında olduğum için. Ve tekrar sıradaki iki tane kırmızı ilmeğimi örmeden şöyle sağ şişime alarak kenardaki 3 tane ilmeğimi de şöyle ters örgü yapıyorum. Ve hemen bakın örgümün şöyle hemen düz tarafındayım. Beyaz ipimi bırakıyorum burada ve kırmızı ipimi alıyorum. İlk sıra olduğu için yine renkli ipimde kenar ilmeğini de örüyorum. Şöyle çekiyorum. Bir tane de yanına örüyorum ilmek. Bakın iki tane ilmeğimi ördüm. Sıradaki ilmeğim beyaz. Bakın yanındakiler şöyle kırmızı. Kırmızının bir tanesiyle beyazı yer değiştiriyorum. Kırmızıyı başa alarak değiştirdiğim iki ilmeği düz örüyorum. Ve kalan iki tane ilmeği, yani baştaki kırmızı, yanındaki beyaz. Bunları da tekrar yer değiştirip kırmızıyı geriye alıyorum bu sefer. Değiştirdiğim iki ilmeği de şöyle düz örüyorum. Ve bakın modelim bu şekilde oluyor. Tekrar iki tane ilmeği düz örüyorum ve tekrar model için kırmızının ilk bir tanesiyle beyazı yer değiştiriyorum ve düz örüyorum şöyle. Tekrar diğer kırmızıyı da beyazla yer değiştirerek sol tarafa alıyorum kırmızıyı ve düz örüyorum. İki tane ilmeğimi düz örüyorum ve model için bakın tekrar iki tane kırmızım var, bir tane beyazım var. Kırmızının bir tanesini şöyle başa alarak takıyorum ve düz örüyorum. Beyazı geriye alarak bu şekilde. Diğer beyazı da kırmızıyla yer değiştirerek şöyle başa alıp bütün ilmeklerimi şöyle düz örüyorum. Ve bakın modelim bu şekilde oluyor. Şişimi şöyle bırakayım. Modelim bakın bu şekilde ilerlemekte. Gayet çok kolay, çok da zevkli ilerleyen bir modelim. Devam ettikçe de bakın böyle bir görüntü çıkıyor ortaya. Evet, modelimizin yapımı bu şekilde hanımlar. Hepinize şimdiden kolay gelsin diyorum. Desteklerinizi bekliyorum. Allah'a emanet olun hanımlar.